Düşünüz beyefendi.
Allah kahretsin. Atladı atladı Fatih. Helal. Diğeri üstte. Bomba çekti, geri git. Sakin kaldırırsın gibi. Ne yaptın lan?
Siktim.
Üstüme kafama adam düştü.
Kafasına bomba attım, aşağı atlarken kafasında patladı, aşağıda bir daha sıktım öldü. Havada bombayla beraber patladı herif neredeyse. Baskette gördüm galiba birini. Aynen.
Helal.
Çok güzel arkaladım lan. Çatıyı düşürdüm.
Helal. Ah lan.
Silah yok ki amına koyayım. Güzel vurdum ha çocuğu.
Aynen.
Onlar da öldü.
Öldüler.
Ha, kill geldi. <laughs>
Karşı.
Kaskı yok mu ya? Ha varmış.
Allah kahretsin. Aradan vurdu.
Ya Kenan kafanı sikeyim seni ya.
Lan bomba elimden düşmüş.
<laughs>
Dost ateşi yedik hoca.
Adamlar kahkaha atıyordur şu an var ya.
Vallahi. Ya bu saçma bak. Elimden çıkmadan pimi çekmiyorum sonuçta.
Çektin lan sen düşmeden önce, duydum ben sesini.
R'ye basmadım lan.
Yere düşünce pimini çekmiş oluyorsun işte.
O saçma işte.
Lan.
Aha.
Kolsuz lan. İyi kurtardım götü ha. Amına soktum sen.
Helal.
Arka sıktı değil mi? Yo, arkadan sıktı.
Sağda. Helal. Şimdi arka sıkıyor, gel.
Ananı sikeyim ne vurdum lan.
Gel lan.
Sprey transferi çok iyi daha sonradan. Son 5 mermi full şuna ESA atmasam öldüydüm orada ben. Sen trade alırdın da. Muhtemelen. Trade'deydin herhalde, sen alırdın diye düşünüyorum.
Birine bayağı vurdum lan zaten.
Helal. Vuramadım lan bir türlü adamı. İkisi de bana cross koyuyordu ya, zorlandım sıkarken. Bomba nasıl atılır göstereyim şu koça bir.
Ananı satayım, yaktı lan beni. Dava bak.
Hadi siktir git amına koydum seni.
Helal. Şimdi neredekini düşürdün?
Şeyde. Burada. Yanıyor mu acaba lan? Tam oraya tutturdum bak. Yaktım ananı siktim öyle.
Geçecek.
Geçemez.
Helal.
Ölmedi.
Ölmedim lan.
Ölmedi lan, nasıl? Nasıl lan? Bomba attı attı bak. El sikini görmeyen kendininkine şey sanarmış usulü oldu.
Çipini aldırmayak da var. Nereden bakıyor?
Amına soktum. Nereden sıkıyor lan bu göt? Çat üstte değil mi tam? Ha gördüm. Lan.